Ulan beslemeler.
Efendim?
Ulan kosnuklar.
Buyurun biziz.
Ulan bir sırtımdan inip yürümeyi deneseniz.
Nasıl yapacağız onu emmi be?
Hakikaten nasıl olacak o iş?
Oğlum ne bir çalışma var, ne bir faaliyet var. Yapıştınız üstüme kene gibi. Düşün artık biraz ya.
He, o bizde yok. O hangi yatış pozisyonu?
Ulan geçen muhtarın yanına gittim. Adam sende beş tane yatalak var dedi.
Muhtara ne ya? Getirip bir erzak vermiş değil mi var?
Hatta ben dedim ki muhtar sen yanlış görmüşsün. Onlar yatalak değil. Onlar benim zartalak dedim.
Zartalak mı? Yeniyor mu acaba?
Yok yenmiyor. Ensene sürüyorum.
Bizim bir radikal karar almamız lazım.
Evet, almamız lazım.
Bugünden tezi yok. Derhal ve katiyen.
Ee?
Seni mahcup etmemek adına.
Hadi inşallah.
Çalışmaya gidecekler galiba.
Tüm benliğimizle seninle.
Benimle.
Bir akşam yemeği yesek nasıl olurdu?
Bu muydu?
Yo.
Oh be. Bir çözüm bulacaklar herhalde.
Bilmiyorum, bakacağız. Ee?
Arkadaşlar çıktığımız bu yolda babama hep birlikte
Yük olmamak için.
Haydi inşallah.
Belli limitleri aşmayacak çerçevede.
Bazen kendimizden, bazen fuzuli ihtiyaçlarımızdan feragat ederek
yatakları sereceğimize and içerim.
Hay Allah senin belanı versin.
Tüh lan zübükler. Bugünü de böyle atlattınız. Bakalım yarın ne yapacaksınız.